Merhaba iyi ve güzel insanlar. Bugün yine beraberiz. Ama çok yorgunum bugün. Çünkü torunlarım bizdeydi. Sabahtan da yağmur yağmıştı. Öğleden sonra baktım yağmur kesilmiş. Onları dışarıya götürdüm bir hava alsın çocuklar diye. Bir tanesi 6, bir tanesi de işte 2 yaşına girmesine az kaldı. Şimdi benim hesaplamadığım bir şey oldu. İkisinin de ayağında spor ayakkabısı, yerlerde su birikintileri var. Bunlar gezerken iki kardeş şap şup şup sulara basmak istediler. Daha doğrusu ısrarla basmak istediler. Ben de kıramadım, izin verdim. Görseniz nasıl ayakkabının içi sırılsıklam oldu. Eve geldik. Berbat bir durumdaydı çocuklar. İşte dizlerine kadar ıslanmışlardı. Benim için sorun değil ama çocuklar emanet olunca insan hani torunum ama tamam ikisi de çok yakınım. Yine de işte kızımın çocuğu, bu yüzden de içimi bir korku kapladı. Anneleri kızar mı diye, ayakkabılar ıpıslak. Sonra düşündüm gerçekten neden böyle oluyor? Yani evlatlar gibi olmuyor. Torunlar mutlaka ne kadar çok sevilirse sevilsin emanet duygusuyla seviliyor. Bugün onu iyice fark ettim. Bir türlü bu duyguyu atamıyorsunuz. Yani çok rahat olamıyorsunuz onları severken, onlara emek verirken. Bugün bunu fark ettim ve sizinle paylaşmak istedim.